Almanya ile devam ediyoruz arkadaşlar. Buyurunuz.
Almanya'yı güzel söyle. Hadsiz.
Almanya. Nasıl?
İşte böyle.
Nerede vurgu yapıcı? Almanya.
Almanya. Hocam, Almanya burada kimlik kartımız mevcut.
Almanya.
Ben çok önemli yerlerine bakacağım. Ülkeler coğrafyası dinlemek öğrenciyi sıkar.
Hı hı.
Esasında biraz da nereden soru geleceğini bilmek lazım.
Hı hı.
Hani konumu, yüzey şekilleri derken genel harita bilgisi. Bence ekonomisine biraz akılda tutmakta fayda var Almanya'nın vesairenin. Dikkat edin, 82 milyon nüfusu var. Türkiye ile yaklaşık aynı ama 2010 sayımı.
Çok yakın. Hı hı.
Şu an daha kalabalık.
Yalnız orada bir sürü de Türk olduğunu düşünürsek onları biz alırsak biz geçeriz.
Tabii tabii. 3 milyonun üzeri Türk var ya.
Hı hı.
Onun için Merkel her seçimden önce döner kesip horon tepiyor. <laughs> Ondan sonra para birimimiz Euro. Milli gelir kişi başı 46.677 dolar. Facia, facia.
Kişi başı 46 bin dolar.
Evet.
Çoluk çocuk da dahil buna.
Hepsi içinde. Yalnız nüfus artış hızı eksi binde 0.1.
Bir.
Hocam zaten Almanya'nın ekonomik yapısını görebilmemiz için nüfusun hangi grupta çalıştığına bir baksak yetiyor. Yani adamın ülke nüfusunun her 100 kişisinin 69'u hizmet sektöründe. Hizmet ve sanayi sektöründe nüfus yoğunlaştıkça ülke gelişmiş, tarım sektöründe yoğunlaştıkça az. Alman nüfusunun sadece %1'i, her 100 kişiden biri tarımla uğraşıyor. Sanayi bile artık azalmış, dikkat et, hizmet sektörü.
Hı hı.
Bununla ilgili hatırlıyor musun? Ruhr bölgesi filan bir şeyler anlatmıştık.
Hı hı hı.
Essen filan. Orada ne demiştik?
O tüm devirleri yaşayan bir yerde.
Dedik ki tüm devirleri yaşadı. Manchester'la beraber, sanayi devrimiyle beraber. Onun arkasından adamlar Ruhr bölgesinde baktılar ki artık eskisi kadar iyi para kazanamıyorlar. Bölgede demir çelik fabrikalarını kapatıp bölgeyi neye açtılar? Fuar turizmine.
Hı hı.
Öyle değil mi? Bak nasıl kafa çalışıyor adamlarda. Dünyanın en büyük 3. ekonomik gücü Almanya, Amerika ve Japonya'dan sonra. Kişi başı düşen milli gelir yaklaşık 47 bin dolar. Avrupa Birliği'nin en önemli pazarı konumunda hocam. İhracatta 1 trilyon 465 milyar dolarla dünya ikincisi. İhracat hocam 1 trilyon 465 milyar dolar. Ve bu Almanya, yanlış hatırlamıyorsam, Doğu ve Batı Almanya birleştiğinde bu Batı Almanya'nın işidir.
Ya bak şunu geç, şunu da geç, şunu da geç, şu beşi de bir yap, onu ver bana, yetiyor bana. <laughs>
Ben de diyorum ne ya, tamam senin maaşına zam isteyeceğim ben bu ay ya. Hakikaten sıkıntı yaşıyorsun. Aylardır bir bijon havyarı yiyemedin ya. Almanya'nın genel özelliklerine bakalım. Baltık ve Kuzey Denizi'ne kıyısı olan Almanya bir Orta Avrupa ülkesidir. Dediğim gibi yerini bilin yeter. Mık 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 orasında dağ var, burasında şu akarsu var. Hayır, yerini bilin yeter. Ötesine gitmeyin. İklimi hakkında da böyle bir bilgiye sahip olun kardeşim. Denize kıyısı olan yerler ılıman iklim. Dikkat edin, iç kesime gittikçe, dağlık alana yaklaştıkça iklim sertleşiyor.
Soğuk.
Nüfusu 82 milyonu aşan Almanya'da kilometre kare 231 kişi düşüyor. Çünkü yüz ölçümü çok küçük.
Çok küçük yüz ölçümü. Kalabalık bir ülke, yoğun nüfuslu bir ülke. Ülke nüfusunun yaklaşık %9'unu yabancı işçiler ve onların aileleri oluşturur. Geç yabancı işçiyi Türktür. %9'u Türktür işte bu kadar. Aileleriyle birlikte 3 milyonu aşan Türk işçileri İspanyol, Portekiz, Yugoslav ve Yunan işçiler takip ediyor. Türklerin yoğun olarak yaşadığı yerler Dortmund, Stuttgart, Essen ve Berlin çevresi.
Bu şehirlerden birisi kesin bir akrabanız vardır.
Yani vardır ya. Benim mesela amcam işte Dortmund'daydı. Geldi. Ben Almanya'da çalışanlara vesaire falan bir şey demiyorum da. Arkadaş Türkiye'ye geliyorsun. Niye yengemle habire Almanca konuşuyorsun? Biz anlamıyoruz ki senin söylediğini.
Ve niye çikolata getirmiyorsun, değil mi?
Çikolata getirirlerdi.
Getiriyorlar mı?
O yüzden en sevdiğim amcam oydu. Başka amcam yok ki.
<laughs>
Sanayi ürünleri üretimi ülke ekonomisinin temelini teşkil ediyor hocam. Burada gördüğün gibi demir çelik sanayi. Ulusal gelirin yarısından fazlasını sanayi faaliyetleri alıyor. Kömür. Neresi hocam? Almanya-Fransa sınırı, Alsas-Lorraine çevresi.
Hı hı.
Demir cevheri, kurşun çinko, bakır pirit, tuz ve potasyum.
Hı hı.
Yatakları ülke sanayisi için önemli. Dünyanın ikinci büyük kimya sanayi şeyde çok gelişmişler Vural Hoca. Bunlar da İsviçrelilerde ilaç yapımı ve ölçekli kağıt, işte Allah korusun bu tomografi vesaire filan bunlarda kullanılan aletlerde çok gelişmişler.
Hı hı.
Dünya ölçeğinde ün sahibiler. Vallahi Almanya deyince benim aklıma direkt olarak patates geliyor.
Ne alaka ya?
Çok yetiştiriyorlar.
Öyle mi?
Vallahi. Patates yetiştiriyorlar itinayla. Zaten adamların tarımsal nüfus yoğunluğu şeyi miktarı %1.
%1. Ona da patates ekiyorlar.
Çok az insan ama çok modern metotlarla yapıyorlar. Sen Almanya'da kara saban kullanan bir Alman köylüsü göremezsin. Ya wunderbar. Zor o işler, zor. Çavdar ve patates daha ziyade Kuzey Almanya'da yetişiyor. Buğday ve şeker pancarı iç havzalarda, lös topraklarının bulunduğu yerde yetiştiriliyor. Kent ihtiyacına yönelik olarak hemen her şehrin yakın çevresinde sebze ve meyve üreten bahçeler var hocam. Mandıracılık var. Yani hepsini karşılayabiliyor musun? Hayır. Almanya Türkiye'nin çok önemli bir müşterisi. Türkiye'de Almanya'nın önemli bir müşterisi. Alışveriş sağlam.
Hı hı.
Tarım ürünü alıyorlar. <coughs> Büyükbaş hayvancılıkla oldukça yoğun bir şekilde uğraşıyorlar. Yıllık 42 milyon metreküplük üretimle kereste üretiminde Avrupa'nın önemli ülkelerinden biri. Avrupa'daki merkezi konumuyla bakalım hocam. Fransa'dasın, Orta Avrupa ülkesisin. Kuzey Avrupa ülkelerine komşusun.
Hı hı.
Güney Avrupa ülkeleri aranda. Dolayısıyla önemli bir kavşak noktasındasın ve tarihi boyunca bu durumunu sürekli kullanmış. Su yollarından en fazla yararlanan ülkelerin başında geliyor. Ana arterler doğu-batı doğrultusunda. Yani Almanya'yı bu şekilde bağlıyor. Tuna Nehri dışında yine kuzey-güney doğrultusunda hocam bu şekilde ulaşım yapılıyor diyelim ve bitirelim Almanya'yı.